Merhaba arkadaşlar, Learn Languages with Halit Ümit adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nature Vocabulary, doğa ile ilgili kelimeleri öğreneceğiz ve ardından Exercises, alıştırmalar kısmımız var. Dilerseniz arkadaşlar dersimiz başlasın. Nature Vocabulary. İlk önce arkadaşlar İngilizcesini söyleyeceğim ve ardından Türkçesini. Siz de bu esnada benim söylediklerimi tekrar edin. Environment, environment, çevre. Coast, coast, sahil, deniz kenarı. Cave, cave, mağara. Cliff, cliff, uçurum. Bush, bush, çalılık. Field, field, alan, tarla, saha. Grass, grass, ot, çimen. Wildlife, wildlife, doğal hayat. Animals, animals, hayvanlar. Plants, plants, bitkiler. Forest, forest, orman. Jungle, jungle, orman. Forest ile jungle arasındaki fark şudur arkadaşlar. Jungle geniş ağaçlarla kaplı, balta girmemiş ormandır. Forest ise küçük ağaçlardan meydana gelen ormanlık alanlardır. Hill, hill, tepe. Island, island, ada. Lake, lake, göl. Land, land, kara. Meadow, meadow, çayır. Mera, ova. Ocean, ocean, okyanus. Rainforest, rainforest, yağmur ormanı. River, river, nehir.
Sea, sea, deniz. Valley, valley, vadi. Volcano, volcano, volkan. Wild, wild, vahşi. Bird, bird, kuş. Branch, branch, dal. Fish, fish, balık. Flower, flower, çiçek. Fungus, fungus, mantar. Insects, insects, böcekler. Leaf, leaf, yaprak. Moss, moss, yosun. Mud, mud, çamur. Path, path, patika. Pond, pond, gölet. Shell, shell, kabuk. Rock, rock, kaya. Sand, sand, kum. Scenery, scenery, manzara. Shrubs, shrubs, çalılar. Soil, soil, toprak. Trees, trees, ağaçlar. Waterfall, waterfall, şelale. Wave, wave, dalga. Seasons, seasons, mevsimler. Clouds, clouds, bulutlar. Earth, earth, dünya. Flood, flood, sel. Rain, rain, yağmur. Rainbow, rainbow, gökkuşağı. Beach, beach, kumsal, plaj, sahil. Arctic, Arctic, Kuzey Kutup Bölgesi. Countryside, countryside, kırsal kesim, kırsal bölge. Desert, Desert, çöl. Ice, ice, buz. Temperature, temperature, sıcaklık. Moon, moon, ay. Planet, planet, gezegen. Sky, sky, gökyüzü. Sleet, sleet, sulu kar. Şimdi ise arkadaşlar öğrenmiş olduğumuz kelimelerle ilgili alıştırmalarımızı yapalım. İlk alıştırmamıza bakacak olursak, My favorite seasons are summer and winter. Benim favori mevsimlerim yaz ve kıştır. İkinci örneğimize bakalım. In summer, they like swimming in the lake. Yazları onlar gölde yüzmeyi severler. Üçüncü örneğimize bakalım. We must protect our environment. Çevremizi korumalıyız. Dördüncü örneğimize bakalım. There is a fish in the sea. Denizde bir balık var. Beşinci örneğimize bakalım. Island is a piece of land surrounded by water. Ada, suyla etrafı çevrili bir kara parçasıdır. Altıncı örneğimize bakalım. Fungus aren't plants. Mantarlar bitki değildir. Yedinci örneğimize bakalım. You can watch the wildlife. Vahşi hayatı, doğal hayatı izleyebilirsin. Sekizinci örneğimize bakalım. The world's largest rainforest is the Amazon rainforest. Dünyanın en büyük yağmur ormanı Amazon yağmur ormanıdır. Bugünün dersine katıldığınız için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. See you.